Büyük Plan kanalından selamlar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, Suriye'ye 2 milyar metreküplük gaz ihracatının kısa sürede başlayacağını duyurdu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Suriye Enerji Bakanı Muhammed Elbeşir ile Şam'da çerçeve bir anlaşma imzaladı. Bakan Bayraktar, Suriye'ye 1000 megawattlık elektrik ve 2 milyar metreküplük doğal gaz ihraç edeceklerini belirterek, Türkiye olarak devlet ve özel şirketlerimizle, uluslararası ortaklıklarla Suriye'nin kalkınması için projeler geliştirmeye hazırız dedi. Bakan Bayraktar, Şam temasları kapsamında Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Eşşore ile de bir görüşme gerçekleştirdi. Bakan Bayraktar, Şam'da ilk olarak Suriye Enerji Bakanı Elbeşir ile bir araya geldi. Görüşmenin ardından iki ülke arasında enerji, madencilik ve hidrokarbon alanlarında mutabakat zaptı imza imzalandı. İmza töreni sonrasında basına açıklamalarda bulunan Bakan Bayraktar, Aralık ayından bu yana yeni yönetimle birlikte Suriye'nin ayağa kalkması için yoğun bir çaba içinde olduklarını ifade ederek burada hayatın normalleşmesi için en önemli hususlardan bir tanesi temel hizmetlere, enerjiye erişimdir dedi. Bayraktar, bununla ilgili planlamaları yaptıklarını kaydederek, kısa, orta ve uzun vadeli projeler var önümüzde. Kısa vadede Suriye'nin elektrik ihtiyacını karşılamak adına mevcut yaptığımız elektrik ihracatını 3 katına çıkararak yaklaşık 1000 megawattlık elektrik ihracatını önümüzdeki aylarda gerçekleştirmek istiyoruz diye konuştu. Suriye'de doğal gaz ile çalışan elektrik santrallerine gaz temini için çalışmaları yoğunlaştırdıklarını söyleyen Bayraktar, çok kısa bir süre içinde Halep'e ve Humus'a kadar gelebilecek şekilde yaklaşık 2 milyar metreküplük yani buradaki elektrik üretimine 1200-1300 megawattlık ilave katkı sağlayacak gaz ihracatını da başlatacağız ifadelerini kullandı. Bayraktar, bu projelerle Suriye'de mevcutta olan birkaç saatlik elektrik tedarikini günün yarısına kadar ulaştırmayı amaçladıklarını dile getirerek, altyapı anlamında ihtiyaç duyulan yatırımlar, petrol ve doğal gaz üretiminin artırılması hem karada hem denizde yeni kaynakların keşfedilmesi ve buradan sağlanacak ekonomik değerin Suriye'nin altyapısında, Suriye'nin yeniden inşasında kullanılmasıyla alakalı da yoğun bir çalışma içerisindeyiz dedi. Yaptırımların kalkmasıyla beraber Suriye'ye çok önemli bir yatırım ve finansman imkanının geleceğine değinen Bayraktar, Suriye'de yatırım yapmış uluslararası büyük firmalar tekrar yatırıma gelmek istediklerini bizlere ifade ettiler. Türkiye olarak devlet ve özel şirketlerimizle, uluslararası ortaklıklarla Suriye'nin kalkınması ve Suriye'deki insanların çok daha iyi şartlarda yaşaması için projeler geliştirmeye hazırız diye konuştu. Bununla birlikte hidrokarbonlar alanında işbirliği fırsatları belirlenirken nadir toprak elementleri ve kritik minerallerin keşfi, çıkarılması ve işlenmesi alanlarında işbirliği imkanları değerlendirilecek.